Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ellezîne yezkurûnallâhe kıyâmen ve qu'ûden ve alâ cunûbihim. Ve yetefekkerûn fî halqis semâvâti vel ard. Rabbena mâ halakte hâzâ bâtila subhâneke fakina azaben nar. Amin. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, Yüce Allah dün okuduğumuz ayeti kerimede ibret nazarıyla yere, göğe, kendisine, tüm canlılara, kainata bakan insanları akıllılar olarak bize haber vermişti. Şimdi bugün okuduğumuz ayette Rabbimiz bunu devam ettiriyor. Ellezine, o kimseler ki, kim onlar? Elbab, ulul elbab, yani aklı olan insanlar. Ne yaparmış aziz müminler? Yezkurûnallah, Allah'ı zikrederlermiş. Buradaki zikir aziz müminler sadece Allah, Allah demek değildir. Elbette ki o da zikrin bir parçasıdır ama Kur'an'ın bir adı da zikirdir. O zaman neyi görüyoruz biz? Kur'an nedir? Hayat kitabıdır. Kur'an nedir? İçinde bizim yapmamız gerekenlerin bize bildirildiği kitaptır. Yani emirleri olan kitaptır. Yasakları olan kitaptır. Nasihatları olan kitaptır. İbretler önümüze seren kitaptır. Cenneti ve cehennemi anlatan kitaptır. Dolayısıyla zikir dediğimizde işte akıl sahipleri akıllarına ayarı Kur'an'la yapanlardır. İşte aziz müminler, işin en önemli kısmı burasıdır. İnsanın aklı çalışır. Ama insanın aklı yapılan ayara göre çalışır. Eğer bir insan Kur'an'a yaptırmışsa aklının ayarını, hani nasıl ki biz ustadan ustaya fark ediyor değil mi? Falanca usta çok iyi diyoruz, filanca doktor çok iyi diyoruz. İşte akıl denen nimetin de aziz müminler ayara ihtiyacı var. Bu ayarı ne yapacak, kim yapacak diye sorduğumuzda eğer aklımıza ayarını Kur'an yaparsa işte o akıl doğru çalışır. Yok aklımıza ayarı nefsani arzularımız ya da Allah korusun şeytan ayar yaparsa o akıl tersinden çalışır. Bakınız bugün Netanyahu denen melun ne diyor? Bu savaş diyor, ışığın çocuklarıyla diyor karanlığın çocukları arasındaki bir savaştır. Işığın çocuğu dediği kimler? Kendileri. Karanlık dedikleri kimler? Filistinli mazlumlar. Bakın nasıl ters çalışıyor aklı.
Işık dediği de Yahudilik değil ha. Onlar ışık diye Lucifer derler, Deccal'a derler. Ki Deccal çıktığında hemen arkasında yetmiş bir, yetmiş bin Siyonistin, Yahudinin toplanacağını biz hadisten öğreniyoruz. Yahudi buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Biz o Yahudilerin de bugünün ifadesiyle Siyonistler olduğunu biliyoruz. Çünkü Yahudilerin içinde de merhamet sahibi olanlar var. Yapılanlara itiraz edenler var. Demek ki aziz müminler, akıl ayarsız çalışırsa tersten çalışır. Akla ayarı Kur'an yaparsa işte o zaman ülül elbab olur o insan. Merhametli olur, adil olur, doğru sözlü olur. Kainata baktığında ibret nazarıyla bakar. Ölçtüğünde, tarttığında adaletle ölçer tartar. İnsaflı olur. Şimdi aziz müminler, burada birinci vurgu neydi? Aklımıza ayarının Kur'an yapması gerektiğiydi. Yoksa her insan akıllı. Cehenneme gidenler deliler değil, onlar da akıllı. Niye cehenneme gidiyorlar madem akıllı? Akılları terse çalıştığı için. Sonra devam ediyor Rabbimiz. Yedkurûn Allah, Allah'ı zikrederler de ne zaman? Oturur, ellerine tesbih alır. Allah, Allah mı derler? Rabbimiz işte ona da bir açıklık getiriyor. Kıyamen ve ku'uden ve alâ cunûbihim. Ayaktayken, otururken ve yatarken. Şimdi düşün aziz müminler, bir insan bu üç halde olabilir ancak değil mi? Yani ya ayaktayızdır, ya oturuyoruzdur, ya da yatıyoruz, istirahat ediyoruzdur. Başka bir halde olabilir mi bir insan? Olamaz. Kadın da olsa, erkek de olsa, genç de olsa, yaşlı da olsa bu üç halden birindeyizdir. Ya oturuyoruzdur, ya ayaktayızdır, koşturuyor, bir şeyler yapıyoruzdur, ya da yatmış dinleniyoruzdur. İşte Rabbimiz buyuruyor ki, akıllı olan insan ayaktayken de Kur'an'ı yaşar, otururken de Kur'an'ı yaşar, yatarken de Kur'an'ı yaşar. Onun için aziz müminler, hayatımızın her aşamasında zikir, hayat nizamımız olduğunda zikir nedir? Kur'an'dır. Ayaktayız, bir yerlere gidiyoruz, bir işler yapıyoruz, bir şeyler yapıyoruz değil mi ayakta? Niye göre yapacağız? Akıllı insan diyor Kur'an'a göre yapar. Oturduk. Milyonlarca memur masa başında değil mi? Oturuyorlar. Paralarını oradan kazanıyorlar. Neye göre yapmaları lazım işlerini? Kur'an'a göre.
Yattık dinleniyoruz. Onu da diyor kitaba göre yapın. O haldeyken de kitaba göre yaşayın. Ne oldu? Başka bir alan kaldı mı? Kalmadı. Kadın erkek olsun hiç fark etmez. İşte diyor akıl sahibi olan insanlar, akıllı olan insanlar ileriyi görür ve geleceklerine Kur'an'la yatırım yaparlar. Hani bize gerici diyorlar ya, bize gerici diyenler ahireti yok sayanlar. Oysa ki Müslüman ilerici insandır. Çünkü ilerisi sonsuzluktur. Cennet ve cehennemin olduğu bir dünyaya açılan kapıdır ilerisi. Ve Müslüman o geleceği, o ileriyi düşünür ve hayatı ona göre düzenler ve yaşar. Gericiler, hani şu çok güzel bir misal. Gelmiş Ebu Cehil, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a basmış hakareti. Sen ne kötü insansın. Şöyle böyle ağzına ne geldiyse. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam doğru demiş. Biraz sonra Ebu Bekir radıyallahu anh gelmiş. Ya Resulallah demiş. Başlamış o da övmeye. Sen ne iyi insansın. Fakiri fukarayı görüp gözetirsin. Yetimi öksüzü doyurursun. Akrabalarına bağını, akrabalarınla bağını koparmaz, onlara yardımcı olursun diyerek övmüş. Ona da doğrusun deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ashab-ı kiram sormuş, ya Resulallah, seni yeren Ebu Cehil'e doğru dedin, seni öven Ebu Bekir'e de doğru dedin. Nedir hikmeti? Ben bir aynayım diyor. Onlar bende kendilerini gördüler. İşte bize gerici diyenler bizde kendilerini görüyorlar aziz müminler. İlericilik ahireti düşünerek yaşamaktır. Hesabı düşünerek yaşamaktır. Cenneti, cehennemi, yani ilerisini, sonsuz hayatı hesap ederek yaşamaktır. Bize gerici diyenlerin ahiret diye bir dünyaları yok ki. Onlar aldıklarını, bulduklarını, çaldıklarını, kandırdıklarını kar zannediyorlar. Niye? Çünkü hep dünya için çalışıyorlar. Ahiret diye bir dünyaları yok onların. Yani gerici onlar. İşte Rabbimiz aklını kullananlar, akıllı olanlar ileriye bakanlar ve yatırım yapanlar buyuruyor. وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Yine akıllı olanlar anlatıyor Allahu Teala. Onlar tefekkür ederler. Nereden geldiğini, niçin geldiğini, nereye gideceğini tefekkür ederler. Çünkü insan başıboş değildir aziz müminler. İnsan, affedersiniz ama ot değildir. İnsan eşrefi mahlukat dediğimiz akıllı bir varlıktır. Bir misyonu vardır, bir görevi vardır. Gelişinin bir gayesi vardır, varoluşunun bir gayesi vardır.
İnsan işte bu tefekkürü yaptığında insan olur. Bakınız, akılları doğru çalışmayanlar ne kadar zulmediyorlar değil mi? Hani Avrupa çağdaştı, Avrupa aydındı, Avrupa insan hakları savunucusuydu, Avrupa hümanistti, İlmin bilmin eşiğiydi Avrupa değil mi? Şimdi üç maymun oynuyorlar. İsrail onca zulmü yaparken Avrupalı yöneticiler gık çıkaramıyorlar. Niye? İşte tefekkür edilmediği için. Ya bu yapılanlar doğru mu yanlış mı denmediği için bu hatalara düşülüyor aziz müminler. Rabbena ma halakte hâzâ bâtila. Bakın akıllı olan insan ne dermiş? Ey Rabbimiz, hiçbir şeyi sen boş yere yaratmadın. Bizi de, sineği de, böceği de, kainatta var olan hiçbir şeyi sen gereksiz ve boş yere yaratmadın, var etmedin. Ben varsam bunun bir sebebi var. Başka bir canlı varsa onun da bir hikmeti ve sebebi var aziz müminler. Onun için Müslümanın elinden ve dilinden herkes emin olur derken buradaki herkes bütün canlıları ifade eder. Bütün canlıları ve hatta cansızları. Çünkü Müslüman, çünkü mümin canlı cansız her şeye hikmetle bakar, ibretle bakar. Şu hadis bize bunu çok iyi anlatıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yağmurla konuştuğu ve Uhud bizi sever, biz Uhud'u severiz buyurduğunu biz biliyoruz. Uhud'da Uhud bizi sever, biz Uhud'u severiz. Bakın aziz müminler. İşte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın gözüyle baktığımızda hayata, dağın da, taşın da, yağmurun da, ağacın da, kuşun da, börtü böceğin de neyi vardır? Bir anlamı vardır mümin için. Bir gayesi vardır, bir hikmeti vardır. Yine biz hadis-i şeriften öğreniyoruz ki kıyamet günü kuş gelip onu öldürenden davacı olacak. Ya Rabbi beni boş yere öldürdü diyecek. Bakın eğer ihtiyacı vardı, öldürdü ve yediyse bu davacı değil. Ama beni boş yere öldürdü diyecek.
Ya kuş canım ne olacak? Olur mu öyle iş? Boş yere mi yaratıldı? İşte mümin bunu yapamaz. Çünkü müminin aklı Allah'ın istediği gibi çalışır. Sübhanek. Allah'ım sen hiçbir eksiğin yok. Hiçbir noksanın yok. Hiçbir şey boş yere değildir. Senin yarattığın her şeyde bir hikmet vardır. Fekina azâben nâr. Göremediklerimizden ve yaptığımız hatalardan dolayı bizi bağışla, azaba mahkum etme ya Rab diye dua ederler. Demek ki aziz müminler, buradaki vurguda neyi gösteriyor bize? Ne kadar aklımızı Kur'an'ın ve Allahü Teala'nın istediği gibi kullanırsak kullanalım, hata etmeye açığız. İşte bu duada o yaptığımız hataların telafisi için Rabbimize yalvarmamızdır. Bakın ne kadar Kur'an'ı ayarlattık aklımızı, yine hata etme imkanımız var. İhtimalimiz var. O zaman da diyoruz ki Rabbena fakina azâben nâr. Ne olursun bizi azap etme ya. Hata eder miyiz? Ederiz. Ama Müslüman bilerek kötülük yapamaz aziz müminler. Bilmeden yaptığında da bu duayı yapar. Bilerek günah işleyen bir insan, aklını Kur'an'a ayarlatmış bir insan olamaz. Çünkü mümin günahta, kötülükte ısrar edemez. Bütün günahlar kötülüktür. Bütün günahlar çünkü kötü olduğu için yasaklanmıştır. Rabbim bizleri doğru düşünenlerden eylesin, doğru adım atanlardan eylesin. Yüce Allah doğru yapmaya çalışırken hataen yaptığımız ya hatalardan, kusurlardan da bizleri affetsin, bağışlasın. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.